S A arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Video başladı işte.
Yo, ben gönül açıyorum ya ilk. Şılaks.
Aa.
Gördü çünkü.
Vallahi görmedim.
Aa.
<laughs> Allah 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 Allah. Yalnız direkt as açım ha.
Evet, ben de beş attım.
Dört attım.
Yu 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 yu
Sesini çıkar, sesini çıkar, sesini çıkar.
yu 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 yu.
Şey, bitti mi?
Ne ya?
Canım ya.
Ben arada şey yaparım ya. Canım mı?
Canım mı?
<laughs> Canım ya.
Bana küfür etmemek için kendini zor tutuyor ama daha oyun başlamadığı için.
Hey. Cuanım.
Beyler ben küfürü bıraktım.
<laughs> Hadi bakalım göreceğiz.
<laughs> Ben küfürü bıraktım.
Göreceğiz bakalım.
Küfür seni bıraktı mı?
O da bırakmak istiyor. Ben küfürü bıraktım.
Yani sen küfrü zaten bilinçli etmiyorsun ki. Bilincini kaybedip küfür ediyorsun.
Küfür suratlı seni.
<laughs> Şimdi sen birkaç yanlış kağıt oynarsın.
<laughs>
Yanlışlıkla koz belirlersin.
Yok, küfür etmeyeceğim.
Ondan sonra
Artık küfür bıraktım küfürü.
En güzeli benim gibi ol.
Önce azalttım. <laughs> Şimdi bıraktım.
bakalım o oyunun ilerleyen şey, vakt şeylerinde, etaplarında, steplerinde küfrü ne kadar bıraktığını göreceğiz.
Hadi söyle güzel kardeşim.
Pas.
Pas.
Daha bismillah ya. <laughs> Oğlum insan bir hale girer. Elim mis gibi gördüm burada. Düşün mü? <laughs> İyisin kanki.
sekiz.
Kimin eli iyiymiş gördün mü?
Çupa.
Maça.
Bu arada Ümit Ak bekliyoruz. Hodri Meydan. Yorumlarda atıp tutuyorsun. Bekliyoruz.
Koz küpa.
Bak bende yok çünkü.
Bende maça yok. Maça sende o zaman.
Şöyle yeri de gösterelim. Ne var ne yok.
Uf.
Geldi geldi geldi. Ne geldi lan?
Koz çekti.
Of.
Koz akıyor.
Akıyor akıyor. Yapıştır. Ne geldi lan, ne geldi?
Yer, yer, yer çöp.
<laughs> Sinek mi geldi?
Neye göre çöp?
Yer çöp.
Sinek geldi.
Hiçbir şey yok yerde.
Çöpse sinek.
Sinek.
İyi ki gaza gelip de sırf şey yapayım diye.
E tamam o zaman. Koz ver.
Koz verdi oğlum, kupa dedi.
Ee, koz yerdeyim.
Bir alırsak iyi ya.
<laughs> Biraz TikTok'a gir ya.
İlk elden patates alırız.
Ne o?
üç. Oo. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Ne oldu?
Hadi bakalım. Kızı da, kız, kız da
Yasin.
Ne oldu?
elinde. Bak kız elinde. sekiz elinde.
Belki yoktur oğlum, yere gömmüşsündür.
<laughs> Oğlum yere gömen.
Yavrum kaldı.
Enayiler var. <laughs> Kozunu yere gömen enayiler var. <laughs>
<laughs> Evet var.
O da öyle bir çılgın işte.
Seni çılgın, seni çılgın. Hadi oradan.
Canım şu papaz bir şey senden çıkmasın ya.
Senden çıkıyor işte. Adam ağzından çıkarttığı cümleleri şey yapmıyor ya.
Ne haber?
Ben de bunu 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 çıkardım.
Ya bırak bu işleri ya.
Ha?
Ne papaz sende değilse ben başka bir şey bilmiyorum.
Ne ya? Sen ne lan? Söyle hadi. Ne biliyorsun mesela?
Papaz sende değilse keşke üç yazsaydım ya. Daha sekiz iş yapacak şimdi. <laughs> <laughs> Neyin artistliğini yapıyorsun?
Ya çaksaydı?
Ya çakabilir mi ya? Öyle bir ihtimal var mı ya? Ya bilerek yapıyorsun ha. Eli sana veriyorum. Bir yerden gelmen lazım, gelmiyorsun.
Ne demek sana veriyorum eli ya?
Evet, çünkü onun alırı var.
Allah Allah.
Papazın burada olduğunu biliyorum.
Ortak mı oynuyoruz? Benden iki düşerim.
Hayırdır?
Ya ooo.
Oğlum yok işte, nereden geleyim?
Ne oldu lan?
Vay köpek.
<laughs> Bacak çıktı mı sandın? <laughs> Enayi ya. Hadi şöyle bir şey yapın. Gel hadi gel.
Seni de çakıyor, Karo'yu da çakıyor.
Oğlum sen niye girmedin o zaman?
<laughs> Para bırakmadınız ki oğlum. <laughs> Bıraksaydım.
İki. Aa, iyi.
Ne girsem batardım.
Şimdi çarpışırız. <laughs> Hakkımız hayırlısı. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı.
dokuz alsak yedi. Galiba batıyor ama.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Hayırlısı.
Altı. Hepsini alman lazım.
sekiz. Niye oğlum?
Üç tane verirsen batıyorsun. Bence ben iki tane alırım, sen.
Ben üç tane kozdan alırım zaten.
<laughs> O zaman ben alamıyorum.
Ya üç tane kodları nereye alıyorsun?
Ya oyna bakalım.
Ha, hadi bakalım.
Nereye alıyormuş görelim.
Bir kağıt var. Oynarsan.
Yavrum kaldır kollarını pişmansan. Lanet.
Ya yaptığı işe bak ya.
Lanet gelsin.
Şunu çakıyor bu ya. Aa! Bacak ondadır diye. <laughs> Sen çok alçak bir adamsın ya. Niye böyle alçaklık yapıyorsun? Ama olsun, o almadı. Aa, battı.
Kozdan alıyorum oğlum işte.
Lan ki boşu boşuna verdim sana ya.
Battım mı çıktım mı? bir,
iki, dört, beş, altı,
Sen battın.
iki, üç,
yedi, sekiz, dokuz. Battın işte.
Battın.
dört, beş, altı, yedi.
yedi aldım.
Yer çok kötü ya.
Eksi sekiz.
Ne geldi?
Yer var ya.
Maça geldi mi?
Yere bak, yere üç tane maça gömdüm. üç tane maça aldım.
Of, benim bana kazan maça diyordum.
Bende iki tane maça vardı.
Hem kız düşmedi. Kız düşte yine çıkıyordum.
Bende altı tane kupa vardı lan.
O işte sıkıntı.
Çok da hafif.
Batırırım dedim. Batırdım işte.
Benim sayemde bir tane fazla aldın. Asıl vuracaktım orada.
Vursaydın kanka.
He bak orada sorsan yine çıkıyordum.
Niye bacak var bunda? Çıkamıyordum.
Bende papaz vardı.
Ama sonra da ası vursam ben bacağı atacağım, elimde bitiyordu. Başka ma maça yoktu.
Ama başka maç yoktu ki.
Maçaya çakıyordum.
Çakıyor.
He çakıyor muydun?
Çakıyor.
Tabii üç tane koz kalıyordu
He o zaman,
Asa çaktı.
elimde.
o zaman yine şey yapamıyorum.
En son bana az kaldı ya zaten.
Aynen beni batıran hamle kızın düşmemesi oldu.
Hangi kızın?
Bu kızın.
Bak.
Artı bir de yerden çer çöp çekmem oldu. Bir tane bir şey olmaz ya. Soruyorum bir tane mi? Dın, buraya şey koyacak. Dın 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 dın.
O ne?
İşte böyle dramatik müzik.
Bir tanesinden bir
Bak bu üç kağıtçı gene karıştırmamış ya.
Evet, bütün bacaklar bana gelmiş.
tanesine.
Bacak bacak bacak.
Şerefsiz.
Hadi bugün bitirelim de bugün şey var. Gelsin hayat bildiği gibi.
Ya bu da taktı leş dizi izliyor
Ya o leş diziye taktı ya.
Oğlum niye leş dizi ya?
ya.
Bence çok güzel. Oğlum sen seversin. Sen izlesen var ya müptelası olursun ya.
Oğlum bu adam Game of Thrones. Ondan sonra efendime söyleyeyim.
Onları da onları da neden izlediğini Biz iyi biliriz.
Lan yürü git oğlum.
<laughs> Biz iyi biliriz.
Neden izliyor lan?
Biz iyi biliriz.
Oğlum çocuk dünya şeylerine,
Biz biz üç kişiyiz, birbirimizi iyi biliriz.
dünya klasiklerine şey yapıyor.
Pas pas.
E, hakim olmayı seviyor.
Karıştırmamış gene. Çarçok geldi. Birine kesin yer gitti gene.
Bana daha renk gelmedi.
O zaman bozmak o da renk değil.
Bir tane geldi.
<laughs> O zaman bu, buna geldi.
Bana bir tane renk geldi.
Yerde.
Dört tane kağıt var lan yerde. on altı tane kağıt var bizde.
E, tamam. Bak benim elimde bir tane as yok.
Başka? As mı sadece?
Tamam, fark etmez.
Tamam neyse ben pas dedim.
Senin elinde kaç tane as var?
Hiç yok bende.
Yalancıyı düdüklesinler mi? <laughs> Gundiklesinler mi yalancıyı?
Hadi hadi pas dedim ben.
Pas mı? Kime kalıyor?
Sana.
Bunu.
Ben de paslıyorum.
Pas pas. Sinek.
Sinek.
Gösterdin mi yere? Kamera göstersene.
Göstermedim.
Sen güzel gösteriyorsun.
iki, üç, dört. yedi alırım inşallah.
Yere de bunları bırak.
<laughs>
<laughs> Belki ben sekizi zorlardım ama demin battım ya. Bu risk alınmaz.
He.
Sinek bunda kesin ha.
Hapşıracak mı?
Şöyle, şöyle bir bakayım ne gelecek.
He.
Lan sekiz tane koz almışlar.
Kaç tane?
<laughs> Yerde üç tane sinek çıktı ya.
Bak bak. Götünü himaye yapıyor.
Bir de kızı, kızı alamazsınız.
Yerden koz aldın mı?
üç tane. üç, dört, altı.
İyi ki girmemişim.
Şunu da kızla alsın biri. Geri kalanını ben toplayacağım zaten.
Kim alsın mesela?
Kim de istiyor alsın. Tamam koz üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir tane kaldı. Onu da şimdi çekip alacağım.
Aradan kılçıksız.
İyi batacağım elde çıktım lan yerdeki çarçöp kozlarla.
Çok tatlısın, güzelsin.
Ne yapmaya çalışıyorsun? El oradan gelsin diyorsun ha? Çakal.
Alacak zaten her türlü.
He.
Onun dönüşü yok yani. Umarım seni düşürdü bak babasına. Baban senin saçın kara, kaçın kara.
Bacağını iş mi yaptıracaksın? He? He?
Bilemezsin.
Şimdi böyle yaptım ya, yerine koyup batırıyor musunuz?
İtalide to yo.
Öyle düşmüyor mu?
Yo.
Böyle düşüyor mu? Eee.
Oo. Hem de var ya tek elinde.
Direkt çekti. Şu aradan direkt çekti böyle.
Tek maça yattı.
Eee. Bak ya. Serseri mayın. Ya oğlum.
Evet nedir?
Bağırma, ses patlıyor.
<laughs> Nedir?
<laughs> Adam çakıyor.
Bağırma.
Sen niye bunu?
Bu arada geçen oynadığımız oyunda benim bakmadığım esnada ne neyle aldın diye sorduğumda o baksaydım baksaydım muhabbeti yapıyorsunuz.
Evet.
Ondan iki video önce sen ne yaptın diye sorduğumda ben de sana hayır göremezsin. Tamam tamam asla aldı asla aldı diyor.
Gö göstermedi ama.
Göstermedim ama.
Söyledin ama.
Ama nereden biliyorum belki gerçek söylediğini?
Belki az değil.
Aynen.
Söyledi o asla aldı söyledin.
Ben ona inanmadım ama.
Tamam o risk yüzde elli yüzde elli.
Böyle dedin böyle çünkü.
Ben ona inanmadım ki.
Al, almış da olabilirim, almamış da olabilirim.
Böyle dedin.
Ben ona inanmadım ki. Çak onu.
Tamam tamam kankacığım dedim. Ben arayı bulayım dedin söyledin.
Ben ona...
Yani buna söylüyorsun bana gelince yok.
Ya ya.
Şimdi yüzde elli ihtimal.
Ben bilmem. Ben videoyu izlediğimde fark ettiğimi söylüyorum.
Geçtin o iş. Gösterdi mi?
Göstermedim, sadece konuştum.
Aradan çekti. <laughs> Bacağı aradan çıkardı. <laughs> Hepsi sonunda kupada devam edecek çakal. Oğlum adam çakıyor ya.
Bitti mi lan?
Ben bilirim bunu.
Saymadım daha. Sen saydın mı? Bak şimdi küpeden yardıracak. Küpe de bitti. Bak bir tane. <laughs> Kupa, kupa küçük var yani.
Son iki bende.
<laughs> Baça o da. İki.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Batcan ile dokuz aldın. Güzel ya.
üç tane koz geldi oğlum, üç tane de.
Üç düş.
altı.
Altı alıyorsun.
beş.
Ben iki.
üç, tamam.
Kaç? On dört.
on dört, altı, eksi üç.
Altı. Eksi. <laughs>
Dön de götüne gül lan.
Canım neden öyle şeyler söylüyorsun?
Dön de götüne gül.
Kardeş değil miyiz? Küfür niye? Bu, bu küfür kıyamet nedir ya?
Tövbe estağfirullah.
Nereden geliyor böyle şeyler aklına ya? Bak elime atıyorsun ya.
Elini çek o zaman.
Durduk yere dört tane az çıkar. Hayatta ben burada kavga ederim. <laughs> Hayatta vermem.
Seçim şansın yok ki öyle.
Ya hayatta vermem ya. Bak bu kadar ne söylüyor. Eğer dört tane az çıksın.
üç tane kağıt atıyorum. dört tane nasıl çıkacak?
Geçen tek elimde renkli vardı <laughs> maça papası. Onu aldınız.
<laughs>
Ulan diğerinde çöp geldi bana.
Sonra battım yani o elde.
üç bine geldi.
Fark eder mi? Battım.
Sen de onu ağlamayacaksın. Öyle elime güzel geldi.
Kim ağlıyor?
De, tam tam devam. Kötü geldi. Ben bunu saymam. O zaman yok. Kural sabit.
Oğlum bu kuralları neden bu belirliyor? Bu kim ya? Ben anlamadım mı ya?
Oğlum ben belirlemiyorum.
M Y K başkanı mısın ya?
M H K mi?
M Y K.
M H K.
Miyaki.
Koz ver abisi.
Poz veriyorum. Pas.
Lisedeyken. Pas kanki.
Koz ver.
Sinek ya da küpe.
Maça, kaco, kupa. Hepsi bana uyar.
Bana hiçbiri uymuyor.
Vallahi ne desem boş.
Hepsinden dört, dört, dört.
bir,
Benim de öyle.
Tam dört, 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 dört.
beş.
üç,
beş yok. dört, dört, dört.
Ha, benim dört üç dört beş.
dört.
He.
Kozumuz. Şşş. Hemen yapmıyorum. Sinek.
İyi, bende yok.
Bende yok. Bende de yok.
<laughs> Bu ne zaman bende yok dese hepsi bunda çıkıyor.
Yok lan bunda bu sefer hepsi.
Ne çıktı lan yerden?
Bak başa dizdi onu.
O siyah mı? Bu var ya, elini görüyor senin.
<laughs> Yok lan nasıl göreceğim oğlum burada?
<laughs> Tam bir çakal senin eli görüyor.
Palet gibi eli var. Sarmış kağıtlar nasıl göreyim? Ne oldu lan?
Peki ağzıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Peki battı mı çıktı mı sence?
Bunlar nasıl yalanlar ya? Bende sinek yok falan.
<laughs> Bende yok.
<laughs> Bende yok.
Ağzınız yüzünüz yalana alışmış ya.
Bende yok oğlum.
Bende de yok.
Bende yok oğlum, adam delikanlı gibi. Ben de doğru düzgün yok dersin. Ben de ona göre elden heyecanlanırım. Bakıyorum yerden de gelmiyor.
Bende yok.
Bu da...
E bende zaten var dört tane, dört parça.
<laughs> Sen niye dört tane olanı seçiyorsun?
Mecbur seçeceğim. dört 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 dört.
Sende de böyle. Bu da... <laughs> Oğlum bu, bu çok yalancı.
Birinizde beş var, birinizde dört var işte.
Bunda yedi var.
Bende dört üç dört beş var.
Oo bu sistem <laughs> beşli olan sinektir.
İşte beş sinek mi? <laughs>
Bunda bunda beş dolar sürekli.
Bende yok.
Köpekler ya.
Bende de yok oğlum, kimde böyle ya, komşuda mı?
Oğlum bende tek renk var elimde. Ne o? Bak. Hemen düşürdü. Güzel.
Tüküreyim.
Güzel iş. <laughs> Sen bacağını mı işletecektin?
<laughs>
<laughs> Böyle bir düşünce mi vardı?
Devamı gelir ellam.
Söyle. Hayat bildiği gibi
Niye böyle adilik yapıyorsun ya?
Ya papaz da sende değilse var ya.
söyle.
Papazla aldım zaten.
O da az sende.
<laughs>
<laughs> Az sende. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ne var oğlum? El, eli yere veriyorum ben.
Adam fazla alıyor. Vallahi düşük alırım batırırım seni bak.
Batır oğlum istediğin gibi. Zaten amacım batırmak. Yapabildiğini yap.
Altı var bu fazla alıyor. Bak sana uyuz oluyorum bu düşük yapıyor.
Alsın. Oğlum alsın.
<laughs> Oğlum hep bu faydalanıyor bak. Bak biz birbirimize düşüyoruz.
O zaman o zaman stratejik hamleler yap.
Bak biz birbirimize düşüyoruz bu çocuk hep.
Ben düşmüyorum ki, sen düşüyorsun. Seni batırırım diyorsun, o zaman fazla alıyorsun.
Oynadığın kağıda bak küpa iki ya. Küpa iki ne oğlum bu? Bu ne ya?
Senin o zaman benim batmamla değil onun azalmasıyla alakam var. Çünkü o çünkü aldıkça fazla artıyor burada.
Tamam işte bak senin yüzünden uyuz oluyorum.
Al.
Oğlum adamın nasıl var? Bak onu geri koydu gördün mü? Al.
Alacağım sana mı vereyim?
Atına yatarsın isteyeceğim ya.
El oradan gelsin ya.
Bak durduk yere ona iş oldu.
Küçük atsaydın olmazdı. Bana konuşuyorsun.
Ben kendimi düşünüyorum.
Adam iki attı. Dört atsaydın o zaman.
Ama sen de sen de onu düşünmek zorundasın. O azalsın diye.
Ya sana ne, o senin problemin değil.
Adamı çıkardın.
Bakalım o yüzden mi çıkacak?
O yüzden çıkacak tabii.
Ya pardon.
Oğlum sen aklın fikrin nerede senin ya?
Pardon.
Tam çak.
Ben kozu, kozu maçı sandım.
Kos sinek.
Al. Onu almayacak adam şimdi. Ümit oynamayı bilmiyor ya. <laughs> Ümit söylemişti de <laughs> inanmamıştım ya. Sana oynuyor bu ya. Sana oynuyor ya bildiğin.
Madem burada kimse kimseyi, kimse kimse mi?
Seni, seni kurtarmanın peşinde adam ya.
<laughs> Bak birbirimize düşürdü bizi. Bak biz birbirimize düşüyoruz bu adam sonra farklı.
Oğlum niye anlık saniyesinde şey yapıyorsun?
<laughs>
Fuhuşeliğe döndürüyorsun işi ya.
Bak bu adam bu adam çıkıyor.
<laughs>
Gördün mü?
Adam senin sayende çıktı.
Lan bende ne alakası var konunun?
Bir tane fazla kupa aldı senin yüzünden.
Lan adam zaten çıkıyor.
Bak ulan bakalım bir tane de çıkarsa bakalım ne yapacak.
Ne yapacağım?
Hadi bakalım ne yapacak. Hiçbir yararı yok ya. <laughs> Külliyen zarar ya. <laughs>
Attığın kağıdı canım ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Oo bak bu ip ne demiş bütün sinekler.
Evet. Niye koz çekiyorsun?
Ya ne fark edecek adam zaten iki tane kozu var alıyor.
Çakara gelse.
E, o da çakıyor. <laughs> Allah Allah. Te Allah'ım ya.
Çıktım mı lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Ben iki aldım.
İki, dört.
sekiz. Vallahi çıktım.
Ya al işte.
<laughs> iki, dört, altı, sekiz. Hatta bir tane de fazla almışım.
Adamın yedi kaldı zaten.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Ne zaman, ne zaman fark edeceksin diye sonra sustum sustum.
<laughs> Ben de atıyorum.
İçime attım.
<laughs>
Tamam mı?
Neyse. Son el. Birinci olma şansım var mı? Var.
Var.
Var canım.
Bana kalıyor.
Bunun da var ben batarsam.
Onun hiçbir şeye şans. Benim birinci olma şansım yok.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar buraya kadar. Ağam ben iptal. Böyle bir el dağıtırsa.
Oğlum son ele kalacaksan eğer o eli ben dağıt, dağıtıyorsam şey yapacaksın. Hevesli, hevessizleşeceksin. Hevessiz.
Evet siz yetişir.
Yok he he ya.
Hevessizleşsenlerden misiniz?
Sen bir sus ya.
Ballı ballı. Abiniz heyecanlı. Elinde koz var mı?
Baba gülüyor.
Akşama.
Kesin eline iyi geldi.
Tabii tabii.
Lan daha beş tane kağıt açtım.
Hepsi papazas demek ki.
<laughs> Hepsi papazas mı?
Papazas mı?
Bende hiç yok çünkü.
Ya hiç yok dediğin eller patır kütür ya.
Bende de yok.
İnsan acuk şey yapar be.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> yedi iyi.
Ne? Pas.
Şimdi yedi ile iyi söyleyince şey mi oluyor? Batırıyor musunuz? İki düşüyor musunuz? Hem yedi hem iyi deyince. Onun kurallarına sormak lazım.
Ya bu çocuk
Senin kuralların nasıl?
bu çocuk habire ağlıyor. Niye böyle ya?
Bilmiyorum ki ya. Oturacak mı?
Yok buna bakıyorum.
<laughs> Bir suratını şey yaptın da.
Ne zaman? Ne zaman?
sekiz.
Bak.
İyisin. Maça.
Fuşe'nin eli güzel gelmiş görüyor musun?
Ha.
Karo.
Maça maça.
Karo ya.
Ya maça derse beni gondik desinler ya.
Karo.
Şey karo derse ya. Şu maçı şimdi. <laughs> Kendi kendime.
Karo.
Karo.
Bak.
Ben, bende hiç yok.
Bak bende diyor.
<laughs> Ya yalanla tükürüm.
Bu sefer, bu sefer hakikaten bende yok muhabbetine inanırım yani. Yani böyle onu elime güvenerek yapıyorum. Ama yerden de bir yan alırsam tadından yenmez.
Aldın mı?
Bir alsam yirmi bir. Bu on altı alamaz. Hepsini alması lazım. Ben büyük ihtimalle birinciyim galiba.
Sen birincisin. Bir tane alıyorsun.
Bir alsam on altı alamıyor zaten. yirmi oluyor. Bakın bir alabilecek bir sıkıntı orada.
Ha, alabiliyor musun?
<laughs> Kısmet.
Sen de bu şans varken alırsın.
Bazıları enayilik yapmazsa.
Dur ya.
<laughs> Elindeki çarşaftan mı kurtuldun lan? Yere sinek gömdü kesin bir tane yerden o geldi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum niye o kadar büyük atıyorsun ya?
Ne oldu? <laughs> Oo, iki tane var.
<laughs> Bir daha döndüm mesela. Yere maça gömmediyse.
<laughs>
<laughs> Yoksa galiba batıyor gibiyim.
O, o iki, <laughs> iki tane vardı elinde gibi.
Hayırlısı.
Senin tek bir çıkarın var. Eğer o sendeyse çıkarsın, yoksa buradaysa battın.
Tamam sen oyna hadi bakalım oyunu.
Bana söylesene. Bana söylesene.
<laughs>
Şimdi bir merak et. Battı ben. Anladım ben.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
<laughs> Ben de.
Hayırlısı. Gel baba batıyoruz.
Gel ba. İyi, koz bitti burada. Artık koz çekmem gerek yok. Hani belki koz işmiş yapar diye oranın önünü kapatalım.
Bunlar mı?
Ama bunda, bunda bitti.
Sana ne ya? Sana ne abi?
<laughs> Ne oldu ya?
<laughs>
Benim kozumla senin ne işin var?
Bir işim yok.
Fuhuşilik yapmayın.
Dur bakayım ya. Olayı iyice son ele kadar götüreyim ben.
Şşt.
Kaç attın?
On.
Onu.
He on pardon.
O kolu <laughs> bunu kolu dedik.
Aferin. Tamam tamam devam et gel.
Yine böyle ağır yaptı.
Benim daha çok hoşuma gitti şu anda elin sana gelmesi.
Evet. <laughs>
<laughs> Bak ya arkadaş.
<laughs> Ne oldu? Bacak açtın.
Bunlardan kaçayım artık. Ne yapayım onlar? Battık galiba.
Hmm. He?
Battık galiba.
Senin batıp batmayacağın bu belirleyecek. <laughs> Elinde tuttuğu şeye göre. Şimdi son beş kağıtta bakalım işler neler götürecek.
Bitti mi lan koz?
Koz temiz. Bak açık açık söylüyorum. Koz yok.
Sende de mi yok?
Bende de yok. Şu an üçümüzde de koz yok.
Yok oğlum vardır lan birkaç tane şey.
<laughs>
Çıktı ya, her türlü çıkıyor.
Alamıyorum.
Alıyor alıyor. Ben de yok.
Ne oldu oğlum?
Dur. Elleri çeviriyorum. Belki bir ihtimal. Sendeyse
Kimse de yok. Bu kız attı değil mi? <laughs>
burada. İşte çıkmayan kağıt vardı.
Ne oldu?
Sendeyse dedim.
Bak diğer kağıttan gelse, diğer kağıttan gelsen bana baş...
Es, esnetip durdun ama. Ama hayır, esnetip durdun. Bu da sende.
Diğer kağıttan gelsen benden alır yok.
Diğer kağıttan işte işte onu bilmiyorum ben. O sende, o sende.
Adam ka- kaçtı görüyorsun bak, büyük kaçıyor.
İyi de
Senin yüzünden çık. Benimle alakası yok. Siz bir oldunuz.
Ben çıktım ama bana ne şikayet ediyor? Bana ne şikayet ediyorsun?
Hep bana söylüyor ya.
<laughs> Benim çıkışıma bana şikayet ediyor.
adam her, adam her türlü çıkıyormuş oğlum zaten.
Çıkmıyor kanki.
Çıkıyordu.
Çıkmıyor. El bana gelseydi çıkmıyordu.
Al çıkıyorum işte.
Ha şimdi bunu da çıkıyorum.
Yine çıkıyordu.
<laughs>
El adam çıkmıyor.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben hepsini, elimin hepsini tuttum hepsini baksana. Al buradan da çıktım. Götüne girsin hepsi. <laughs>
Kupa bende yok. Sadece ası bırak.
dört, üç, yedi.
Tamam oğlum hepsinden ben kendime bir alır bıraktım hepsinden kendime.
Hatta kupadan almasın diye ben as altı oynadım.
üç sana yaz, dört ona yaz, dokuz da bana yaz.
Dört.
Bitti. Bir, iki, üç.
Oğlum nasıl ben sonuncu oldum ya?
<laughs> Oğlum adamın zaten elinde tuttuğu üç tane kağıt, heh, büyük.
<laughs> Hepsi büyük büyük kağıtları var.
Her
Ee?
Dümen yapıyor ya.
türlü birinden gelecek.
Çakal gel, durduk yere gerilim yarattı.
Hayır, ben her, ben, ben açık açık diyorum ki elimde koz bitti.
<laughs> Bir saatteki adamın elinde yok.
Artık son kağıda kaldık. Bu hala böyle. Battım.
He.
Eh, battım. Ne oldu lan?
Çok yaşa.
Şey mi? Ölü, ölü mü?
Kanki ben garantici adam. Benim hepsinde alırı bendeydi.
Ha, sıralamış böyle.
Kaç kaç bitti?
Oradayız işte güzel kardeşim.
yirmi üç, on iki, on dört.
Birincisi, ikincisi, üçüncüsü.
Batmasaydım ilk el al, oyunu, oyunu bitirmiştim.
Hadi, hadi görüşürüz. Bir dahaki oyun.
Dur abi bir, bir dakika ya. Kim göt?
Galiba hiç girmeden birinci oldum ha. Ben girdim mi hiç?
Girdi.
Ha bir kere bana kaldı.
Aynen.
on dört bak beşe on dörde çıktı.
Hadi bakalım.
Şurada kalmıştı ya beş tane onlar.
Kim göt?
E burada belli zaten. Ben çek, boşuna çekiyorsun.
<laughs>
Ah.
Oğlum iki iki.
Ayda.
Yo ben iki atarım ya. Sen iki götün, iki götün, ben bir götüm.
Aç. Aç.
Ben niye atıyorum oğlum?
En küçüğü ben seçtim bu sefer.
Al ya ben atayım.
Aa, gene az.
Ya bu işaret koymalıysa ben her şey bu bunu çekiyor bak. Demin de bunu çekti.
Sen aç bakayım.
Ne alakası var oğlum?
İlk oyunu.
Geliyor.
Göt.
<laughs> üç göt.
Ama ben demedim. Ben küfüre karşıyım.
bir göt, iki göt, üç göt.
Lezzet vermedi.
O ası çekti ya. Ama mesela o as çekti. Sonra ben on çekti. Çekseydim sen o çeksen daha lezzetli olurdu.
Peki şurada son üç kağıt sendeydi. Ne oldu o?
Hangi?
Oyunun en sonunda dedin ya son üç kağıt bende.
<laughs>
Daha alırı yok.
O böyle de kol çekti böyle kolu böyle oldu bir.
<laughs>
Oradan oldu sana.
Takip etmedim kağıtları.
He.
Elindeki kozların bendekinden küçük olduğunu düşündüm.
Bacak attım ya orada bir sersemde işte on atacağım belki de oldu.
Hayır zaten ben onu attım. Arada dokuz yok.
on bendeydi. dokuz sendeydi. sekiz sendeydi.
He, ben sekiz bendeydi.
İşte ta- takip etmedim. Dedim sendekiler küçüktür muhtemelen. Çat çat.
Peki buradan telefonculara söylemek istediğim bir <laughs> mesaj var mı?
Yok ya, telefoncular şeydir yani, işlerini yapıyorlar en nihayetinde. Kimisi iki yüz elli lira diyor aynı işleme. Kimisi bin iki yüz elli lira diyor.
Güzel para.
Serbest piyasa. Kim kime ne geçirirse bilirsen.
Aynen. Güzel geç.
Mesela laptopun ekranını değiştirdim ben. Laptopun ekranının satış fiyatı işte bir yerde sekiz yüz lira, bir yerde bin lira, bir yerde bin iki yüz lira, bir yerde bin yedi yüz lira. Bak aynısı. Hepsinin aldığı yer aynı. Çin. Ürünlerin birbirinden hiç farkı yok.
Ne için?
Çin.
<laughs> Bence güzeldi, komikti.
On Çin, bunun Çin. Bak şimdi bu dört ürün sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin yedi yüz ya.
Hani bir...
Laptop tamircisine, telefon, bilgisayar tamircisine gitsen desen ki abi bunun ekranında çizgiler çıktı, bunu ne yapacağız? Adam açacak sana diyecek ki bunu diyecek değiştirmemiz gerekiyor diyecek.
Bilmiyorsun ya.
Senden aynı ekranı atıyorum gidecek belki bin beş yüz lira alacak, bin iki yüz lira alacak. Üstüne bir de kendi beş yüz lira para koyacak. beş yüz lira para koyacak. Sonrasında laptopun yaptığı işlem o beş tane vidasını sökmek. beş dakika sürmüyor. Sök.
Fark etmez, orada yirmi yıl artı beş dakika var.
Çıkar. Yenisini tak. Yo yirmi yıl değil ya.
Yani.
Ben YouTube'dan açtım izledim beş dakikada. beş dakika artı beş dakika.
Fark etmez, adam o işi yapıyor.
<laughs> Açtım.
Sen de o işi yap. Sen de öyle beş yüz lira kazan.
Hayır ama bak şimdi arada şey var.
Değil mi?
Şimdi beş, beş dakikalık bir iş.
Şimdi milletin zanaatına laf söylemeyeceksin. Adam bir zanaat yapıyor yani orada.
Ya zanaat da beş dakikalık bir işlem için
Adam kira veriyor. Elektrik ödüyor. Eleman çalıştırıyor.
kabul de beş dakikalık bir işlem için beş yüz lira bence şey yani absürt.
Ya fark etmez. Ne yapacak? on lira mı alacak?
He?
on lira mı alacak?
Hayır.
Ee?
Ya ne kadar alacağı ile ilgili fikrim yok ama beş dakikalık için beş yüz lira istemez bence.
Belki o kadar basit değil.
Bas ben yaptım.
Neyse. beş yüz lira mı alıyordun?
Basit. He?
beş yüz lira mı alıyordun sen?
Kendimden bedava. Kendime bedava yaptım.
Ha, hadi görüşürüz. See you later.